CHP'nin zaten ben ne mal olduğunu ben eski CHP'li olduğum halde biliyorum. Bunların amacı Türkiye'yi tamamen eski sisteme sokup IMF'yi, Avrupa'yı hepsini köle etmek, sömürmek. Başka bir şey yok bunların amacı. Çizgiden çıkmayacaksın. Eğer doların düşürülmesini istiyorlarsa bir, Akdeniz'den çekil. İki, Libya'dan çekil. Üç, Suriye'den çekil. Dört, biz ne dersek onu yap. Beş, doğalgaz arama, petrol çıkarma. Konuların hepsini sırayla birer birer dizip de Tayyip Erdoğan bunları yapmıyorum dediği zaman dolar her konuştuğunda 1 dolar 2 dolar aşağıya düşecek, 1 lira 2 lira. Neden 2008'e kadar 2010'a kadar 1.60'da kaldı da ondan sonra durmadan yukarı çıktı? Ne zaman ki Davos'ta One Minute deyince ondan sonra üzerine koymaya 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 başladı. Baktılar ki tutamıyorlar. Hani şu Z kuşağı dedikleri çocuklar var. Onları aslında Z kuşağı değiller. Onları tamamen kandırıyorlar, zikzak kuşağı. Ancak diyorlar bu seçimlerde haber anlamaz, düşünemez. Bize oy verirse bunlar verecekler. Zikzak çizecek çocuklar bunlar diyorlar. Yoksa biz CHP'nin düşmanı değiliz. Zaten Kılıçdaroğlu'nun da CHP'nin bütün milletvekillerinin hepsinin konuşmalarını enine boyuna biz dinliyoruz, inceliyoruz. Onlar ne kadar takip ediyorsa biz de o kadar takip ediyoruz. Hepsinin konuştuğu lafın altında ülkenin bir bölücülüğü var. Adam 25 eyalete ülkenin bölüneceğini söylüyor. Biz diyor iktidara gelirsek Engin Özkoç, biz diyor bu ülkenin 25 vilayete bölünmesini istiyoruz. O vilayetlerden çıkan petrollerin, metrollerin oradaki halka sadece oranın başkanının aracılığıyla çıkarılacak. Onunla dağıtılacak. Bunları hiç kimse izlemiyor mu, görmüyor mu? Erdoğan giderse işler daha çok berbat olur. Erdoğan gelince nasıl düzeldi bu kadar süre içerisinde? Erdoğan giderse nasıl bozulacak? Adam bir defa eski sisteme geçeceğim diyor. Başbakanlık gelecek, bilmem ne gelecek. Ya biz eski cumhurbaşkanlarını bilmiyor muyuz? Fahri Korutürk ne kadar cumhurbaşkanlığı yaptı? 7 yıl. Bir kere köşkten çıkıp da gidip bir tane ya bir vilayetini git ziyaret et. Yabancı ülkelere gitmen şart değil. Git bir vilayetini ziyaret et. Herhangi bir iline git. Neden öyle hepsi orada oturuyordular? Önüne gelene imzayı at gönder. Önüne gelene imzayı at gönder. Ya bir kere de de ki bu olmaz kardeşim, ben buna imza atıyorum ama. Hiçbir itirazları var mıydı? O şekilde oturan bir cumhurbaşkanı istiyorlar. Halkın cumhurbaşkanını seçme sistemine girecekleri zaman ben onlara dedim ki bakın CHP'liler dedim, aklınızı başınıza toplayın. Bu halkı dedim meclisteki 400 milletvekilinin 300'ü oy verdiği zaman seçmiyor. Bunu millet seçiyor. Bunu hiç kimse durduramayacak bundan sonra. Bunu ben tam o zaman CHP'li bir sürü arkadaşlarım vardı bölgemde. Onların hepsiyle konuştum. Halkın seçtiğini durduramazsınız ama 300 milletvekilinin orada seçtiği bir cumhurbaşkanı durur yerinde. Osmanlı'nın yıkılışından geliyor onların devamı. Osmanlı'yı yıkanlar da onların dedeleriydi. Osmanlı'yı yıktılar. Osmanlı bir adaletsizlik mi yapıyordu? Sömürge miydi? Hiçbir şey değildi. Osmanlı'yı eğer o gün ekonomik konulara getirip de sıkıştırıp da yıkmasaydılar, Sultan Abdülhamit bütün petrol sahalarının hepsini mimlemişti. Petrol çıktığı zaman hepsi Osmanlı'ya diz çökeceklerini anladıkları için bir an önce 650 yıllık imparatorluğu 6 yılda nasıl yıktılar? Mithat Paşa'ya soruyorlar o zaman, diyorlar ki ya biz Sultan Abdülhamid'i aşağıya indirdik ama şimdi ne yapacağız?
Kimi getireceğiz? Mithat Paşa'nın verdiği cevap, valla onu hiç düşünemedik ki. Daha bundan acı bir durum mu olur? Acı bir olay mı olur? Sultan Abdülhamit döneminde hiç ülke bir santim toprak kaybetmiş mi bir yerde? Hiçbir yerde bir santim toprak kaybetmemiş. Sebebi neydi indirildi? Bütün dış güçlerin bastırmasıyla. Abdülhamit'le Erdoğan'a yapılanların arasında hiçbir fark yok. Abdülhamit'in tarihini de hiçbir zaman doğru okutmadılar. Vahdettin'in tarihini de hiçbir zaman doğru okutmadılar. Hep vatan haini olarak okuttular. Ecevit zaten doğrusunu söyledi o zaman. Mecliste kendisi bile dedi ki Vahdettin hain değildir. Hain olan bir insan buradan giderken cebine bir kuruş almadan o kadar Osmanlı'nın varlığından gidip orada acından ölmezdi. Cenazesi bile öldüğü zaman beni dedi İslam topraklarından bir yere gömün. Türkiye'ye koymuyorsalar bile Suriye'dedir şu anda. Sultan Vahdettin'in hanımını ne buradan bütün hepsini sürgün ettiler. 75 yaşında şu anda Sultan Vahdettin'in hanımından çocuk olmaz. Evlat doğmaz. Onu gönderiyorlar bütün Avrupa'da gidip tabak yıkıyor. Köle oluyor. Onlara hizmetçi oluyor. Kendi vicdanına yediren milletin şeyinden bir fayda gelir mi? Gelmez. CHP'yi nasıl anlatacağımı zaten insanların çoğu görüyorlar ama bu görenlerin %80'i, bak söylüyorum şu anda CHP'ye verilen oy sayısı tahminen ne kadar var? %25. 5 milyonu içinde benim abim de var iki tane. Hiç okumadan, bilmeden, hiçbir şey öğrenmeden kesinlikle CHP'liler. Yalnız okumadan, incelemeden, konuşulan kelimeleri anlamadan. Sadece Atatürk bunu yaptı, tamam yaptı, yaptıklarına bizim sözümüz yok. Şunu yaptı ama öldü gitti. Atatürk'ün yerine bir Atatürk'ün gelmesi şart değil mi? O gelmiş bugün zaten Tayyip Erdoğan. Atatürk'ün bütün dediklerini yerine getiren kişi. Mesela bugüne kadar olan üniversite hocaları yetiştirdikleri bir öğrenciden bu ülkeye ne verim verdiler? Mimarlar Odası. Hiçbir tane proje yapıp da bir gün götürdü mü devlet başkanına ki al şu projemi, bu projemi uygula diye. Hep durdurmak için Mimarlar Odası, Türk Tabipler Birliği, buna benzer bütün sivil toplum örgütlerinden hangisi devlete bir proje yaptı da götürdü? Sakın yapma, sakın yapma, sakın yapma. Başka bir şey yok. Atatürk'ün izinden kesinlikle CHP gitmiyor. Asla ve katla. Atatürk terörcü müydü? Terör mü destekliyordu? Atatürk ülkesini savunuyordu. PKK'nın ikinci bir ismi daha var. Bunu hiç kimsenin bilmediği bir isim. Onu ben söyleyeyim. Amerika'nın CIA örgütünde PKK'nın esas ismi ne biliyor musun? PKK, Petrol Koruma Kanunu. Bu örgütü Güneydoğu'ya başına bela ettiler. Oradaki petrol alanlarını kimse çalıştırmasın, petrolü çıkartmasın, Türkiye zayıf kalsın, ekonomik gücü azalsın, IMF'den hiçbir zaman ayrılmasın. Bu şekilde devam ettirdiler bu siyaseti. Kesinlikle PKK ile gizli değiller, hepsi açıklar. Adam diyorsa ki ben bu ülkeyi 25 eyalete böleceğim, herkes kendi eyaletinden çıkan şunu kendisine kullanacak, bunu kendisine kullanacak diyorsa kesinlikle bunun gizliliği yoktur. Adam açık açık söylüyor. İsterlerse sosyal medyayı incelesinler. CHP'nin tek amacı ülkeyi tamamen eskisi gibi sömürge yapmak.
Vatansever olsa istemez tabii ki. Vatansever olmadığı için istiyor bunu. Onlar bu vatanın hiçbir zaman insanları değiller. Satılmış insanlar onlar. Erdoğan kimseye biat etmedi. Ben de Allah'tan başka kimseye biat etmiyorum. Bu milletin emirleri neyse ben onları yerine getireceğim dediği için Erdoğan'ı kimse istemiyor. Erdoğan'ı yıkmak için uğraşmalarının sebebi Türkiye'yi bütün eski sisteme 2003'e döndürmeleri gerekir. Başka türlü Türkiye'yi zapt etme gibi bir şansları yok. Türkiye ile hangi devlet olursa olsun eline silah alıp karşı karşıya cephede savaşamaz. Delikanlı gibi geçecek, karşı karşıya savaşacak. O zaman her şey ortaya çıkacak. Erdoğan giderse ben gitmesini hiç hayalini bile kurmak istemiyorum. Geleceklerin hayalini bile kurmak istemiyorum. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa zaten Amerika'nın valisi olacak. İngiltere'nin valisi olacak. Başka bir şey yoktur. Abdullah Gül de öyle. Abdullah Gül de valiydi. Ben bir videoda izledim. Biliyorsun İngiltere'nin kaç tane sömürge ülkesi var. O kraliyet ailesi Abdullah Gül'e madalya verdikten sonra bir ülkeyi ziyaret etti Abdullah Gül. O ülkenin başbakanı mıydı, cumhurbaşkanı mı Abdullah Gül'ün önünde böyle eğiliyor. Çünkü bu İngilizlerin töreleridir. Ekrem Bey kesinlikle evliya değil. Onu adım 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 izliyorum. Konuşmalarını dinliyorum. Fatih Sultan Mehmet'in karşısına giderken elleri götünde böyle giderek Fatih Sultan Mehmet'in türbesinin duvarına ayaklarıyla vurarak giden adam nasıl Fatih Sultan Mehmet oluyor beyefendi? Ben Fatih Sultan Mehmet'in türbesine girerken böyle gidiyorsam hemen o kapıdan içeri caminin oradaki girmeden ellerimi bir kere şöyle bir indiriyorum. İsterse bir Hristiyan mezarlığı dahi olsa bu bizim saygımızdır ölülere. Onda bir kere saygı denen bir şey yok. Kesinlikle Fatih Sultan Mehmet olamaz. Fatih Sultan Mehmet olacak adam seçimlerde biz dedi bu ülkeyi dedi 145 yıldır dedi uğraştık, demokrasi getiremedik. Zaten bizim cumhuriyetimiz kuralı 100 yıl olmuş. Demek ki 50 yılda Osmanlı'ya demokrasi getirmek için Osmanlı'yı yıkmak için uğraşmışlar. 145 yıldır bu ülkede demokrasi yokmuş. 1453'te bu ülkeye zulüm geldi diyen adam onlar. İmamoğlu'nun eski soy ismi ne biliyor musun? Müdafaa. Eskiden orada Rum Milli Müdafaa Cemiyeti varmış. O cemiyete yardım ettikleri için bunların adını Müdafaaymış soy isimleri. Ve bu soy ismi değiştirip İmamoğlu olmadan o işin içine giremezdi o adam. Bunu kesinlikle söylüyorum, araştırsınlar. Eski soy ismini bulsunlar, gelsinler konuşalım. Bunlar daha işe alınmadan önce oradan çıkardıkları işçilere Canan Kaftacı gelmiş orada bir laf söylüyordu. Ya siz buradan çıkın da siz her yerde iş bulabilirsiniz. Bizim buraya alacağımız işçiler çok değişikler diyordu. Zaten bunu açık açık söylemişti. Meral Akşener'in İçişleri Bakanlığı yaptığı zamanı Tansu Çiller çok güzel açıklıyor. Tansu Çiller diyor ki ben diyor bir laf konuştuğum zaman diyor güvenlik kurullarında toplantılarında benim yanımdaki arkadaşlarımın çoğu duymadan diyor Amerika'dan ses geliyordu diyor. Meral Akşener diyor götürüyordu bunları diyor. Bunu açık açık söylüyor. Tansu Çiller eski başbakan biliyorsun. Tansu Çiller Hanım da çok güzel şeyler yapmak istedi ama yapamadı, yaptırmadılar.